Selamünaleyküm Skandal Fan. Ee, yeni çıkacak parçamız Karanlıkta Her Gecem adlı parçanın bir canlı yapalım dedik kayıt öncesinden. Video H D video klip olarak gelecek bu yakında online. Bir de heyecanla yakında konserimiz olacak Bağcılar'da. Hep bütün sevenlerimizi bekleriz. Detaylı bilgiler yakında afişte olacak. M C Tolgan gelecek, Ahmet Altın falan gelecek. Yani bütün sevenlerimizi bekleriz. Direkt bir bekletmeden sizleri canlıya geçelim. Skandal Müzik iki bin on dört Sıra dışı Records. Hadi çek bas. Gökyüzünden düşen damlalar gözümde birikmişti. Ben de mahvolan bir kalbin içindeydi, gitmemişti. Yıkık dökük viraneyim, ah haraba ettin beni. Enkaz altında kalandım, benden aldım benliğimi. Şimdi dostum oldu sigara, düşmanım da önceden. Kanka yap bir şeyler, haydi yapıştır be inceden. Üst üste çöken bir efkarla karanlıkta her gecem. Olmasam da sen hep vardın, senle doldu her heyecan. Yani aşık olmak nedir bilir misin ki sevgilim? Bilmezsin çünkü sen hiç aşık olmadın ki güzelim. Çek bir duman ver bir duman, gör olacakları. Aklımdan çıkmıyorsun ki bu neyin kafası. Gözlerimde kan var hala, sebebi senden güzelim. Bir kapak alınca başladı bendeki hayalin. Devamı yakında sizlerle. Kes.